KAYIP İSİMLER ÜLKESİ. Günbatımının turuncuya çalan ışığında Chi hi ro, tünelin ucunda durdu. Arkasında bıraktığı dünya sisler içinde silikleşirken, önünde kırmızı kemerli bir köprü uzanıyordu. Köprü, gerçek ile hayal arasında bir eşikti. Chi hi ro, fısıltıyla, "Burası çok farklı. Ama geri dönemem artık, değil mi?" Titreyen adımlarla köprüye ilerledi. Saçları rüzgarla savrulurken, kendine söz verdi. Chi hi ro, "Ben korkmuyorum. Yapabilirim. Yapmalıyım." Chi hi ro etrafına bakındı ve Chi hi ro, "Burası neresi böyle? Ailem nerede? Neden geldik ki buraya? Onları bir an önce bulmalıyım." Dedi ve köprüye doğru yürüdü. Köprünün ortasında durduğunda kalabalığın arasında bir çocuk belirdi. Ha ku. Gözlerinde tanıdık ama gizemli bir ifade vardı. Ha ku, sakin bir sesle, "Dur. Bu şekilde dolaşma. Fark edilmeden ilerlemek zorundasın." Chi hi ro, şaşkınlıkla, "Sen beni tanıyor musun?" Ha ku, hafif bir baş hareketiyle, "Evet. Zamanı gelince her şeyi hatırlayacaksın. Ama şimdi dinle, burada kalmak istiyorsan bir işe ihtiyacın var. Yeraltındaki fırına git. Kazekura'yı bul." Chi hi ro, "Kazekura? O da bir insan mı?" Ha ku, gülümseyerek, "Bir zamanlar. Belki. Şimdi o ateşin bekçisi. Ama sana zarar vermez. Cesur ol." Chi hi ro, "Peki ya sen? Sen kimsin?" Ha ku, sesi rüzgarla uzaklaşır gibi, "Ben sadece hatırlayan biriyim." Kalabalığın içinde kaybolduğunda, Chi hi ro bir an duraksadı, ardından fırının yolunu tuttu. Hamamın taş duvarlı bodrumuna inen merdivenleri takip etti. Derin, buharlı bir odanın sonunda dört kollu bir yaratık, Kazekura, durmadan odun atıyordu. Chi hi ro, çekinerek, "Lütfen, kaybolmak istemiyorum. Bana iş verin." Kazekura, başını çevirmeden, "İşi ben değil, Yubaba verir. Yukarı çık. Onunla konuş." Chi hi ro, ısrarla, "Yubaba? O kim?" Kazekura, bir köşeyi göstererek, "Asansöre bin. Kendin göreceksin. Ya da dön git. Tercih senin." Chi hi ro asansöre yöneldiğinde, iri yapılı bir yaratık da içeri girdi. Cüssesi asansörü neredeyse tamamen dolduruyordu. Chi hi ro korksa da geri adım atmadı. Chi hi ro, boğuk sesle, "Affedersin." Biraz sıkışık oldu. Yaratık yalnızca başını salladı, gözlerini kaçırdı. Chi hi ro, içinden, "Burası garip. Ama herkes Sadece görevini yapıyor gibi. Asansörün kapısı açıldığında, Chi hi ro kendini gösterişli ama tehditkar bir salonda buldu. Merdivenlerden ağır ağır yukarıda bulunan kapıya yöneldi.
Kapıyı açıp odaya girdiğinde tavandan sarkan kristal avizeler, ağır perdeler ve devasa bir masa, ardında, kocaman burnuyla Yubaba oturuyordu. Yubaba, sert bir sesle, "Ne cüretle odama girersin küçük insan?" Chi hi ro, titreyerek ama kararlı, "Lütfen bana iş verin. Burada kalmak zorundayım." Yubaba, gözlerini kısarak, "Herkes bir şey ister, ama bedeli olur. Adını ver bana." Chi hi ro, adım Chihiro Ogino. Yubaba, elleriyle büyü yaparken, "Chihiro yok artık. Artık adın, sen, unutma, ismini unutursan, kim olduğunu da unutursun." Chi hi ro, fısıltıyla, "Unutmayacağım." Yubaba, "Hamamda işe başlıyorsun. Şimdi git." Chi hi ro, artık, sen, olarak hamamın en alt katına gönderildi. Ruhlar hamamı buharlı, kasvetli ve karanlıktı. Kadınlar, yaratıklar yer siliyor, kazan taşıyor, kirli su boşaltıyordu. Duvarlarda Yubaba'nın resmi vardı. Herkesin bakışları yere dönüktü. Fırına geri döndüğünde, Kazekura hala çalışıyordu. Chi hi ro sessizce yaklaştı. Chi hi ro, "Neden buradasınız? Hiç dışarı çıkmıyor musunuz?" Kazekura duraksadı. Gözleri geçmişe daldı. Kazekura, sessizce, "Bir zamanlar çıkardım. Ama artık ateşin sesi yeter bana." Chi hi ro, "Bir gün, belki yine çıkarsınız. Hep burada kalmak zorunda değiliz." Kazekura bir şey söylemedi ama hafifçe gülümsedi. Bir örümcek, Chihiro'nun avucuna eski bir kağıt bıraktı. Üzerinde, "Sen," yazıyordu. Aniden altın ışıkla parladı, göğe yükseldi. Chi hi ro, "Bu, benim adım. Ben hatırlıyorum. Ben Chihiro'yum." Chi hi ro kağıdı Haku'ya gösterdi. Chi hi ro, "Haku, bak. Adını hatırladım. Benimkini de." Haku, gözleri dolarak, "Ben, Kohaku Irigawa'yım. Bir nehrin adıyım. Seni ilk gördüğümde tanımıştım." Chi hi ro, elini tutarak, "Unutma. Bir daha asla." Sarı ışıklar etraflarını sardı. Hafızalar su gibi aktı. Nehir, çocukluk, kaybolan isimler. Hamamda bir işçi yükünü bıraktı. Kadın işçi, "Yeter. Biz eşya değiliz." Başka biri bağırdı, yaratık, "Hatırlıyorum. Bir zamanlar şarkı söylerdim." Kazekura, güçlü ama sakince, "Artık korkma zamanı değil." Işık geldi. İşçiler, yaratıklar birlikte yürümeye başladı. Duvarlar çatladı, Yubaba'nın portresi yere düştü. Sessizlikte ayak sesleri yankılandı, özgürlük yakındı. Chi hi ro, büyük bir ahırda domuzlara dönüşmüş insanları buldu. Anne ve babasını tanıdı. Chi hi ro, gözyaşlarıyla, "Anne, baba, bu sizsiniz." Annesi, Chihiro, Sesin, gerçekten sen misin? Chi hi ro, gerçeğim. Ve sizi eve götüreceğim. Onlara sarıldığında altın ışıklar bedenlerini sardı. Yavaşça insana dönüştüler. Aile yeniden bir aradaydı. Halk yemyeşil ovada toplanmıştı. Sular çekildi, eski köy ortaya çıktı. Gökyüzünden altın bir köprü indi. Herkes adımlarla eve dönüyordu. Köprünün başında Chi hi ro durdu. Artık korkmuyordu. Gülümsedi. Ha ku, yolun açık olsun, Chi hi ro. Chi hi ro, elin uzatırken, bu kez, unutmayacağım. Ne seni, ne kendimi. Ha ku, gülümseyerek, adını hatırlayan biri artık asla kaybolmaz. Ve Chi hi ro yürümeye devam etti. Güneş doğarken, köprüden geçen herkes bir kez daha kendini hatırladı.